Annene çok mu düşkünsün?
Aileme çok düşkünüm.
Bir hikaye var çünkü editörümün benimle paylaştığı.
Ee,
Okulda annen ayrı kaldın diye böyle bayağı ağlamışsın ve okula gitmek istememişsin gibi.
evet. <laughs> Tabii tabii canım. Aynen. Ya erkek çocukların çoğunda var galiba biraz.
Yengeç burcu musun sen?
Yok, Başak Burcu'yum ben.
Değilsin, Başak. Ah.
Yükselim de Başak.
Benim oğlan bana çok bir düşkündür yengeç. Hani yengeç burcu ayrı böyle bağ kurar diyebilirim.
Hmm.
Anneye bu düşkünlük?
Yani e, bence her erkek çocuğu küçük yaşlarda ilk okula başladığı zamanlarda mutlaka annesiyle hep iletişim halinde olduğu için hep annesinin yanında ister ve annesinden ayrılmak istemez.
Evet. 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 Aynen.
Çünkü baba hep çalışıyor olur zaten. Genelden bahsediyorum tabii ki bu.
Tabii tabii.
Şu an tabii değişti biraz mevzu da bizim zamanımızda öyleydi. Ben hep annemle muhataptım yani hani genel olarak tabii ki. E, o bir de çok uğraştı benimle. Ben yani çocukken çok az yemek yermişim, yediğimi istifra edermişim. Annem tabii o zaman hazır yemekler, hazır mamalar yok.
Aa. Tabii.
Annem benim istifra ettiğim şeyi tekrar oturup tekrar yaparmış.
Ah.
Tekrar istifra edermişim falan filan. Yani benimle çok uğraşmış.
Oh.
Yani kemik zayıflığım varmış, doktor ne biçim bakmışsınız bu çocuğa demiş. Annem çok üzülmüş falan. Hani o kadar uğraşırken bir de doktorun öyle bir şey demesi falan. Ba- annem benimle çok uğraşan bir anne modeli.
Oy. Tek çocuk. <laughs> Tek.
Yok, ablam da var. Ablam da e, bana çok düşkündür. Yani böyle evde çünkü yani bir erkek çocuğuna göre daha işte sakin, daha duygusal bir çocuk olduğum için tabii ki yine yaramazlığım çok fazla, okuldan çok çağrıldığım zamanlar oluyormuş.
Seni yaramaz düşünemiyorum Gökhan.
Ya var yani benim de kendime göre e, yaramazlıklarım oluyordu. Yani e, çok severlerdi beni, okulda da çok severlerdi. İlkokul öğretmenim de çok severdi sağ olsun Fazilet öğretmen. Ama tabii ki yani hani her erkek çocuğunun yaptığı yaramazlık kadar ben de hani annemi okula çağırtırılacak kadar bir yaramazlık yani aynen öyle bir durum vardı.
O çocuk olmak. Annemi okula çağırttırdım.
İlk başladığım zaman da okula işte e, kapı açık dururdu hep. Annem dışarıda dururdu. Ben annemi görmeden ders yapamazdım yani. Annemin orada gör, olmam olması lazımdı. Aynen bir süre öyle gitti.
Gerçekten bu kadar ama.
Annem mesela ben derse dalıyorum. Bir bakıyorum annem yok, ağlamaya başlıyormuş hemen falan.
Ah kıyamam.
Bir ara annem yanında oturuyordu bir ara. Sıra arkadaşımdı kendisi. <laughs> Yani bu çocuk olmayacak dediler hani bir süre sonra gelsin daha belki de hazır değil falan deyip beni gönderdiler.
Bu biraz sert.
Ben biraz erken başlamıştım o zaman.
Evet, erken mi başladın acaba? Ha, o zaman onun etkisi var.
Onun da etkisi vardı. Sonra alıştık yani. Yapacak bir şey yok.
Şimdi ne oluyor mesela en kendini yalnız hissettiğin anda kimi görmek istiyorsun yanında? Kimi kapının arasından görürsen iyi geliyor?
Güzel soru. Yani şu anki ailem tabii ki öyle. Ama yani ilk ailemde, şu anki ailemde her zaman ee, şey Yani duygusallaştırır beni biraz.
Yaşıyor değil mi annenle baban?
Yaşıyor, yaşıyor.
Allah uzun ömür versin.
Ablam da yaşıyor. Ablama da çok düşkünümdür. Zaten ilkokulda, ortaokulda, liseyi de ablamla okudum ben.
Hı hı.
Ee, şeyde de yani dersten kaçıp ablamın sınıfına gitmişliğim de var benim mesela.
<laughs> Ya bu çok iyiymiş ya. Beni ablamın yanında okutun ya da annem yanıma gelsin.
Kapıyı vurup yani hani tabii tabii ab- kapıyı vurup ben geldim deyip ablamın dersine girip ablamın yanında oturup ders onunla geçirip falan.
Aa, bayağı ballı badem yani böyle ortada siyah siyah dolaşan.
Biraz evet öyle yani aynen aynen aynen. Ablam da çok yani çok sever beni, çok hani böyle yani göklerin ağanı kardeşim diye severdi beni falan.
Aa. Ay.
Bir de iki buçuk yaş var aramızda, çok bağlıyız birbirimize.
Yakınsınız.
Ee, o yüzden de böyle şey e, önemlidir benim için. Yani hepsi önemli.